Merhaba arkadaşlar, NX12 eğitimlerimize montaj kısmından devam ediyoruz. Şimdi göreceğimiz komutun adı Suppress Component ve Unsuppress Component. Hatta Edit Suppress State'de görebiliriz. Şöyle, şimdi bu biz normalde modeling ortamında part çizimlerinde modelleme yaparken, daha doğrusu part navigator kısmında feature'ların önlerinde bulunan bu kutucukları kırmızı tik işareti koyduğumuzda suppress işlemi yapıyorduk. Aynı işlemi ama montaj kısmında daha farklı bir işlem yapıyor. Montaj kısmında ne yapıyor? Örneğin ben motor bloğuna gidip buradaki suppress yapmak için, yani ortamda gözüksün ama montaj ağacında gözüksün ama ben ürünü görmeyeyim demek için tıkladığımda aslında suppress olmuyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Ctrl Shift B ile arka sayfaya geçtiğinizde sadece onun gizlenmiş olduğunu görüyorsunuz. Yani aslında buradaki bu seçenek, yani bu montaj ağacındaki ilgili komponentin önündeki kutucuk işaretli olursa eğer, bu şekilde kırmızı bir işaretli tik işareti konursa ne yapıyor? Görünür hale getiriyor. İşareti kaldırdığımızda da gizlemiş oluyoruz. Hide etmenin başka bir yöntemi. Peki ben montaj ağacımda gözüksün ama ortamda hiçbir şekilde görmek istemiyorum. Yani Ctrl Shift B yaptığımda arka sayfada da görmek istemiyorum. Yani ciddi anlamda bunu suppress yapmak istiyorum. Böyle bir durumda bunun için burada görmüş olduğumuz suppress component komutunu kullanacağız. Komuta girdikten sonra bize class selection veriyor. Yani buradan bir komponent seçmemizi bekliyor. Seçtiğimiz komponenti veya birden fazla komponenti, bakın örneğin şu şekilde 3 tane komponenti seçtim gördüğünüz gibi. OK dediğim zaman bu 3 komponenti artık suppress haline getiriyor. Yani montaj sayfamda görünecek ama hiçbir şekilde aktif olmayacaklar. Ctrl Shift B'yle arkaya geçtiğimde arkada da yoklar artık. Zaten montaj ağacında bu şekilde artık kutucuklar sarıyken mavi bir hal aldılar. Peki suppress ettiğim komponentleri tekrar görünür hale nasıl getireceğim arkadaşlar? O da buradaki unsuppress component komutu ile bakın suppress edilmiş seçenekleri seçiyorsunuz. Burada mesela birden fazla eğer olsaydı diğerleri de altında sıralanacaktı. Örneğin piston suppress edilmiş bir komponent. Bunları unsuppress etmek için seçip OK dediğimde tekrar görünür hale getireceğiz ve böylelikle unsuppress, yani tekrar işleme almış olacağız arkadaşlar. Tabi burada Bunun daha pratiği üstüne gelip buradan da yapabiliyoruz. Buradan da suppress dediğimiz zaman bakın aslında bu bir nebze bize şey veriyor arkadaşlar. Şuradaki neredeydi bakayım? Heh. Edit Suppress Station'ı veriyor. Burada mesela Edit Suppress Station'ı tıklayıp örneğin ben buradaki pistonu seçtim, OK dedim. Burada Never Suppressed'ı eğer işaretliyse, ki görünüyorsa yani Never Suppressed geliyor. Ben eğer Always Suppressed'ı işaretlersem bakın ne yapıyor? Bu işlemi artık suppress hale getirmiş oluyoruz. Bu şekilde bir şey var, yapısı var. Veya sağ tuş yaptım. Bunu ben unsuppress yapmak istiyorsam eğer sağ tuş yapıp buradan Never Suppressed'ı işaretleyip OK dediğimde de tekrar unsuppress yapmış oluyorum. Montaj ortamında benim part navigatörümde görünsün ama montajımda hiçbir şekilde görünmesin demek için kullanacağımız seçenek de bu şekilde arkadaşlar. Suppress ve unsuppress olarak bir sonraki videoda görüşmek üzere.